Tarihi İpek Yolu güzergahında hemen Ünye merkezinin dört kilometre güneyinde bulunan altıncı Kral Mitridat döneminde iki bin beş yüz yıl önce yapılan Ünye Kalesi, yaklaşık olarak altı yıllık çalışma neticesinde vatandaşlarımızın, misafirlerimizin ve turizm amaçlı ziyarete gelenlerin hizmetine üç Haziran iki bin yirmi beş tarihi itibariyle ziyaretlerini açmış olduk. Bu ziyaretler sürecinde acaba bu yaptığımız emeğin karşılığında gerçekten vatandaşlarımız tarafından da ilgi görüp görmeyeceğini merak ediyorduk. Bunlardan en önemlisi Türkiye'de ve neredeyse dünyada ikinci zannedersem, Türkiye'de tek, e, dehlize iki yüz otuz dört metrelik derinliğe raylı sistemle tek ziyaret yapılabilen bir kale olduğu için ayrı bir özellik arz etmekte. O tarihten, yani üç Haziran'dan bugüne geldiğimizde şu anda iki yüz doksan bin kişinin ziyaret ettiğine resmi olarak orada şahit olduk. Tabii yıl sonu itibariyle bu rakamın beş yüz bine dayanmasını bekliyoruz ve hedefliyoruz. Ben inanıyorum ki özellikle iki bin yirmi altı yaz döneminde Ünye'nin tarihi yerler içerisinde Ünye Kalesi'nin de önemli bir lokasyon olarak yerini alacağını ve şehrin turizmine, bölgenin turizmine ciddi anlamda da katkı sağlayacağını şimdiden gözlemlemiş olduğumu belirtmek istiyorum.